Ezayên mirovan, insan organları part üç. Bu sefer yavaş ilerleyeceğiz. Ser, pişt, zik, patik, gewrî, qirik, sermil, mil, enîşk, newq, sing, pêsîr, kadın göğsü için özel kelime, dest, kefa dest, kulm, tilî, pêçî, neynûk, movik, elin bu çizgileri oluyor ya, boğum yerindeki çizgiler. Paşî, het, çim, çip, çok, çong, ling, nig, pê, panî, pehnî ve guzek. Bu kelimenin Türkçesini bulamadım. Guzek hani bu topun yukarısındaki çıkıntı var ya, ayakla bacağın birleştiği yer. Tam olarak orası. Arkadaşlar sadece bu videoyu hazırlamak bir saatimden fazla zamanımı aldı. Sizden ricam lütfen sayfadan faydalanın ve beğenmeyi unutmayın.